Yıllardır fakirlikten yarıştım. Vay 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 dostlar, yarıştım. Yıllardır fakirlikle, yoklukla yarıştım. Bak dostlarım, yarıştım. Kötü insanlarla kardeş karşılaştım. Dost dost dost, vallahi ben ölmedim. Zalim insanlarla kardeş karşılaştım. Oy dağlar, oy dağlar, ben yaşıyorum, ölmedim. Ben böyle seven kardeş dünyada görmedim. Dost dost görmedim. Ben böyle hain insan görmedim. Söylüyorum dostlar, ben de görmedim. Ortada bıraktınız, vallahi ben yaşıyorum, ölmedim. Can can canlarım benim. Ortada bıraktınız ama ölmedim. Dost dost canlarım benim. Bakın yaşıyorum, Kop Dağı'ndayım ben de kardeş, ölmedim. Ölmedim. Ben böyle akrabayı ne deyim? Hele bakın yaşıyorum, ölmedim. Ben böyle sevenleri görmedim oy. Dost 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 görmedim. Hele bakın yaşıyorum, ölmedim. Söylüyorum dağlar size, ölmedim.